Esselamu Aleyküm dostlar. Oldukça mukaddes bir zaman dilimi olan üç ayların ikincisi Şaban ayının içerisindeyiz. Öyle ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz “Şaban benim ayımdır ve Şaban günahları temizleyendir” buyurarak Şaban ayının kadrini yüceltmiştir. Üç aylar başladığı zaman Resulullah Efendimiz “Ya Rabbi, bize Recep ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır” diye dua ederdi. Bizler de Şaban-ı Şerif'in ilk on gününde bu duayı bol bol okumaya gayret gösterelim inşallah. Bu mübarek ay Peygamber Efendimizle bütünleştiği için bu ayda Resulullah Efendimiz'e bol bol salat okumak oldukça faziletlidir. Şaban ayı içerisinde Peygamber Efendimiz'e yetmiş bin kere salavat-ı şerife okumak çok faziletli görülmüştür. Bunun en güzeli de Allah'ım Efendimiz Muhammed'e, ehli beytine ve sahabesine salat ve selam eyle şeklinde salavat-ı şerife okumaktır. Şaban ayının her on gününde okunacak hususi zikirlerse şöyledir. Şaban ayının ilk on günü boyunca günde yüz kere Ya Latif, ey kullarına karşı lütufkar olan zikri çekilir. Her yüzü tamamladıktan sonra Ey Allah, ey lütfu tam olan, ey lütufları gizli olan, gizli olan lütfunla beni muratlarım hususunda tamamla. İzzetinin perdeleri altından ihsan edeceğin rahmet esintilerinle bana, aileme ve müminlere rahmet eyle diyerek dua edilir. Şaban ayının ikinci on gününde her gün yüz kere Ya Aziz, ey hiç mağlup olmayacak yegane güç sahibi zikri çekilir. Ve yine her yüzü tamamladıktan sonra Ey Allah, ey lütfu tam olan, ey lütufları gizli olan, gizli olan lütfunla beni muratlarım hususunda tamamla. İzzetinin perdeleri altından ihsan edeceğin rahmet esintilerinle bana, aileme ve müminlere rahmet eyle diyerek dua edilir. Şaban ayının üçüncü on günü boyunca her gün yüz kere Ya Rezzak, ey bolca rızık ihsan eden diye zikredilir. Diğer günlerde olduğu gibi bunda da her yüzü tamamladıktan sonra Ey Allah! Ey lütfu tam olan! Ey lütufları gizli olan! Gizli olan lütfunla beni muratlarım hususunda tamamla. İzzetinin perdeleri altından ihsan edeceğin rahmet esintilerinle bana, aileme ve müminlere rahmet eyle diyerek dua edilir. Bunu yapan kişinin isteklerinin gerçekleşmesi hususunda Allahu Teala ona yardım eder. Safuri Hazretlerinden nakledilmiştir ki, her kim Şaban ayında Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Biz ancak O'na ibadet ederiz. Kafirler istemese de biz taatımızı ancak O'na tahsis ederiz derse Allah Teala ona bin senelik ibadet sevabı yazar. Bin senelik günahı olsa bile sildirir. Kabrinden yüzü dolunay gibi parlak olarak çıkar ve Allahu Teala indinde sıddık olarak yazılır. Sevgili dostlar, Rabbim bizleri de kainatın efendisi sevgili peygamberimizin benim ayımdır diyerek yücelttiği bu mübarek aydan en güzel şekilde istifade edenlerden eylesin. Peygamber Efendimizin Havz-ı Kevser'inden kana kana içmeyi nasip etsin. Cennetinde cemalini gören kullarından olmayı eylesin. Sevgiyle kalın, duayla kalın, Allah'a emanet olun.